Arkadaşlar yepyeni bir videoda karşınızdayım. Köyde yaşam güzel. Daha da güzelleştirmek için biz bahçemize şöyle bir havuz yaptık. Bir bakıyoruz hemen. Hey! Ne kadar çok eğleniyorlar bakın.
Muhteşem arkadaşlar. Çok güzel. Köydeki yaşam şehirlerdeki yaşamdan bin bin kat daha iyi. Huzur var.
Aynen öyle. Aynen öyle yeğenim. Böyle bir havuz yaptım onlara. Kendilerine eğleniyorlar. Gerçekten bunun verdiği mutluluk hiçbir şeyde yok. Köpeğimiz var burada.
Bir daha bakayım. Otur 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 be.
Evet hadi nefes tutma yarışı hadi.
Hadi bir, iki, üç.
<laughs>
Çok eğlenceli arkadaşlar.
Nasıl eğleniyorlar ya, şunlara bak ya.
<laughs>
Vallahi var ya, onların yerinde olmak isterdim ha.
Efendim?
Sizin yerinizde olmak isterdim diyorum.
<laughs> Bir daha sok kafanı. Otur otur böyle otur. <laughs>
Köyde böyle bir havuz yaptım. Yeğenlerime. Onları oynatıyorum. Bu arada kanala abone olup beğeni yaparsanız çok sevinirim. Yeni video atmaya başladım. Daha da güzel videolar atacağım.
Arkadaşlar siz like attıkça biz daha da çok video çekeceğiz.
Aynen yeğenim, doğru.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir de yorumlara kalp de olsa nokta da olsa bir yorum atsanız çok iyi olur.
Evet, bu garibanların yüzünü güldürün lütfen. Abone olun. <laughs> Evet arkadaşlar, böyle kısa videolar çekiyorum. Daha da uzun videolar çekeceğim konulu.
Uzun video çekmemizi isteyenler yoruma uzun video yazabilir arkadaşlar.
Evet. Uzun video çekeceğim. İnşallah kanalım büyürse daha da güzel şeyler yapacağım. Köyde. Bahçeyi kazıp, bahçeyi kazıp e, havuz yapmayı düşünüyorum.
Otur.
Tek kendi çabamla.
Gel bir gel.
O havuzun e, yapım aşamasını çekeceğim. E, nasıl yapıldığını çekeceğim ve sonrasını çekeceğim. Bakalım siz ne diyeceksiniz. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Kısa video çektiğim için özür diliyorum. Beğeni ve like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Herkesi çok seviyorum. İyi günler.
Dağ başında soğuk varmış.